Herkese merhaba, ben Tuğçe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle minik ufak bir video hazırlıyorum. Aslında e, videoyu çekmeyecektim, başlatmayacaktım ama nedenini hemen söyleyeyim. Başa dönüyoruz. E, bugün alışveriş günüydü. Güzel böyle ufak bir alışveriş yaptık. Kıyafetler aldık vesaire. E, ama ben video çekmeyi unuttum. Daha doğrusu telefonumu evde unuttuğumu fark ettim ve modum birazcık düştü. Ee, ve alışveriş sürecini maalesef ki çekemedim. Fakat daha sonrasında böyle çok tatlış bir şey gördük ve aldık Ebru için. Onun kurulumunu sizlerle yapmak istedim. O nedenle de videoyu başlatma kararı aldım. Ve videoyu nasıl başlatabilirim, ne başlıkla veya hangi içerikle başlatabilirim diye düşünürken Ebru'ya aldığımız oyuncağın kurulumunu çekmeyi düşündüm. Sizlerle birlikte kurmak daha cazip geldi bana. Onun yanı sıra yaptığımız alışverişi sizlerle paylaşmak istedim.
Paylaşmak istedim.
Dilerseniz telefonumu sabitleyip alışverişimize bakalım, neler almışız, neler satmışız.
İlk önce
Ondan sonra da tatlı minnoş oyuncağımızın kurulumuna birlikte geçelim. Ben hemen telefonumu sabitleyip geliyorum. Şöyle paketlerimizi gösterip şundan başlayalım derim ben. Evet, burada neler almışız? Ay, ilk olarak minnoşumun eteği çıktı. Ebru'cuğuma şöyle minik, tatlı, güzel bir etek aldık. Birazcık şöyle şu kadar falan büyük ama ilerleyen zamanlarda çok güzel olacağını düşünüyorum. Ee, maalesef daha küçüğü yoktu ama almadan edemedim. Seni şöyle şuraya koyalım. Ben hepsini birden çıkaracağım paketten çünkü aşırı ses yapıyor. Şöyle. Evet. Tikemiz de içerisinde. Olası bir durumda ihtiyacımız olacak. Evet. Şöyle bir tane siyah yüksek bel kemerli e, bol kesim olan siyah kot bir pantolon aldım kendime. Bedenimi, tam bedenimi bulamadım. Bir beden büyük aldım, otuz altı. Ama e, çok fark etmedi. Yani almamaktansa bir beden büyük almayı tercih ettim. Sonuç olarak hep böyle kalacak değiliz dermişim. Aynı şekilde bu pantolonumu da aynı beden almayı tercih ettim. Neden derseniz çünkü çok esnek. Diğer türlü tam bedenimi alsaydım da bu sefer çok aşırı dar olacaktı. Tight gibi hiç sevmediğim bir durum. O nedenle bir beden büyük aldım yine. Şöyle lacivert kot bu da. Şöyle katlı da giyebiliyoruz. Normal açık da giyebiliyoruz. Yalnız tam bacak boyuma göre Fransa'da ilk defa bacak boyuma göre pantolon bulduğum için aşırı derecede mutluyum. Çünkü bilenler bilir.
Bacak boyu konusunda maalesef dertliyim diyorum. Aynı şekilde bunun boyu da muazzam derecede güzel oldu. Tam böyle resmen ölçülüp biçilmiş, bana göre dikilmiş gibi. Şöyle bir tane e, ne denir buna? Eşorman mı denir? Şöyle paçaları sıkmalı eşorman. Bu takımdı fakat üzerini bulamadım. Kalmamış. Diğer renklerinde vardı. Üzerimde gördüğünüz renkten vardı. Açık başka ne renk vardı? Desenli farklı e, kumaşı olan renkleri vardı. Ben bunu tercih ettim. Bu çok açık geldi. Krem rengini aradım. Bulamadım. O nedenle bunu aldım. Üzerine de buna yakın şey var bende. Sivit var. O yüzden onu düşünerek aldım. Üzerine de bir tane şöyle bir sivit aldım. Ee, bol kolları bol. Yine aynı şekilde düşük omuz. Ve bol kolları. Şuradan da gördüğünüz gibi üç tane pilesi var. Gerçekten çok güzel. Ee, bunu denemedim ama böyle bu tarz birkaç tane daha benim e, sivit hırkam vardı. E, öncelerden çok sevdiğim bir formda. Bol ve rahat. Bunun da yanlış hatırlamıyorsam bedeni olmadığı için bir beden büyük almıştım. Bakayım hemen. Ay pardon, bunu değil. Bunu, bunu ve bunu söylersem gülersiniz. Ay. Bunu kaç yaştan aldım biliyor musunuz? Evet. on iki on üç yaş. Şöyle. Nerede yazıyor? Umarım görünüyordur. on iki on üç yaş. Aynı şekilde fiyatından da bahsedeyim. Bu on beş euro. Ee, bu da bu da aynı şekilde on on iki yaş. Şöyle okuyabiliyorsanız. Fiyatı da aynı şekilde on beş euro. Ve bayılarak aldığım iki tane kıyafet diyorum. Ve fiyat bilgilerine de kısaca değinmek istiyorum. Bunların ikisini zaten söyledim. on beş on beş euro. Pantolonum. Yani tam olarak on beş değil, on dört doksan dokuz, ben öyle diyorum. Bu da on dokuz doksan dokuz, aynı şekilde yirmi diyoruz. Bu da aynı şekilde değil tabii ki de yirmi dokuz doksan dokuz, yani otuz euro. Eteğimiz de minnoş eteği on dört doksan dokuz, on beş diyebiliriz. Evet. Evet. Evet, bunları etiketlerden de ve paketten de fark edebileceğiniz gibi H and M'den aldım. Şimdi diğer aldığımız Pakete geçelim. Siz şöyle durun, hatta şöyle durun. Bunu da paketine aldanmayın. E, elimde bu vardı, buna koydum. Siyah denen bir mağazadan aldım. En bayıldığım ürünü çıkarıyorum. Hatta hepsini çok severek aldım ama buna ayrı bir bayıldım. Gör, görüyor musunuz? Star. Şöyle düğmeli bir hırka. Kolunda ve arkasında da ayrı bir detay var. Onu da göstereceğim size. Bakın. Şöyle işlemeli, örgülü. Kollarında da aynı şekilde çiçekler var. Kolları pileli. Omuzdan iki tane pile önde, iki tane pile arkasında var. Ve arkasında da aynı şekilde şöyle kendimi kapatıyorum. Bakın. Şöyle bir detay da arkamızda var. Bence bu harika olacak. Çünkü çok beğenerek aldım. Böyle şeyleri çok seviyorum. Eteklerin üzerine harika oluyor. Özellikle yüksek bel, pileli eteklerle muazzam ötesi oluyor. Bunun da fiyatını, bence fiyatını söyleyerek geçeyim. Bu yirmi beş euroymuş. yirmi dört doksan dokuz. Ben bunu on dokuz falan zannediyordum. Öyle geçmiş. Ve yine aynı renkte şöyle bir kazak aldım. Bunun da bedeni yoktu. Pardon, M almayı düşünüyordum. Fakat orada gözüme aşırı derecede büyük göründü. O yüzden S aldım. Bu da on dokuz doksan dokuz. yirmi euroymuş. Dokusu o kadar güzel ki rengini farklı alacaktım. Çok güzel, böyle mavi de değil, böyle mavisi de değil. İlginç bir şunlara, şuna yakın mavide bir şeydi. Çok güzeldi fakat bedeni yoktu. Sadece M vardı. Ee, aşırı derecede büyük gözüktü gözüme. Hatta bunun X S'ini de aldım elime ama yine de dedim ki birazcık salaş olsun. Bu üzerindeki gibi bol görünsün istediğim için e, M aldım. Bunun da fiyatını söyledim sanırım. Evet. Ondan sonra şöyle bir tane yengem için e, düz boğazlı bir body aldık. Beyaz. Bu da yedi euro, altı doksan dokuz. Böyle klasik her şeyin, mesela şöyle aldığım, ilk gösterdiğim hırkaların içerisine giyebileceğimiz renkli renkli çeşitli kıyafet amacıyla kullanabiliriz. Onun dışında şöyle bir tane çorap aldık. on adet. Ee, otuz beş otuz sekiz numara, kaç? altı doksan yedi euro. İçerisinde on tane var. Şu sıralar çok ihtiyacımız olan bir şey. Ebru'cuğuma yine aynı şekilde iki üç tane çorap aldık. Bunun da fiyatı on dokuz doksan dokuz.
Onun dışında ne almışız? Babam bir tane kendine bir, ne denir buna? Kazak. Kazak yani biraz ince kazak diyeyim ben ona. Kazak almış. Muhtemelen iş, işe giderken alttan giymek için almıştır. Bu da dokuz doksan dokuz, on T L, yeşil ama rengi çok güzelmiş. Rengine bayıldım. Ve son olarak, son mu? Hayır. Gösteremeyeceğim bir takım şeyler. Onları es geçiyorum. Şöyle bir tane büyük beden e, kıyafet aldım. Bu da gömlek tarzı. Kumaşı ve desenine bayıldım. Çok güzel. Şöyle göstermek istiyorum. Yarım kol. E, yakası şu şekilde bağlanabiliyor. Lastikli önden. Ve de deseni çok güzel. Fiyatına bunu da bir e, arkadaş demeyeyim. Arkadaştan çok çok öte. Kuzenim, kuzenimden de öte birisi için hediye aldım. Bunun fiyatını, bunun fiyatını söylemeyeyim, bu hediye. Daha sonra izleyecek çünkü. Evet, bunu da bir tanecik kuzenime hediye aldım. Şöyle şurayı koyuyorum. Burada da ne varmış? Evet. Onların dışında tikelerimiz var. Ve şunu da göstereyim. Bu da yeni alındı sayılır. Bunu da yengem bana almıştı. Şal. Ee, işe gidip gelirken gelerken işe gidip gelirken aşırı derecede soğuk oluyor. O nedenle beni düşünmüş canım yengeciğim. Şal almış. Teşekkür ediyorum kendisine. Ve star parçayı getiriyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ve geldim. Evet. Minnoşumuza çok tatlı bir puset tarzında araba diyebiliriz. Çok tatlış bir araba aldık. Puset, ahşap. Çok değişik şeyler vardı. Çok güzel şeyler vardı. Mutfak takımı vardı. Araba vardı. Normal. Ondan sonra mutfak eşyaları vardı. Pazar eşyaları vardı. Bir dünya eşya vardı. Yalnız babamız hızlıca kasaya geçtiği için bizden habersiz ve sıra bize geldiği için biz de çok acele bir şekilde sadece bunu seçip direkt kasaya ilerledik. Sonra çıktığımızda ise aa neden almadınız, geri dönelim falan vesaire e, muhabbetleri döndü. Fakat mutfak takımı aşırı derecede büyük kartonda olduğu için e, ve bizim arkada puset ve eşyalarımız olduğu için alma imkanımız yoktu. Daha sonra e, babam beni işten aldığında gidip almayı düşünüyoruz. İnşallah o da gelirse onunla ilgili de bir video çekeceğim. Şimdi ben bunu sizlerle birlikte açıp kurmak istiyorum. Ebru uyuyor. Uyandığında buna sürpriz yapalım. Şimdi bunları şöylece toparlamıyorum. Direkt bunun kurulumuna geçiyorum. Ben şunu şöyle açıyorum. İnşallah açabilirim tabii.
Açamadım. Açamıyorum. Yalnız arkamdaki manzaraya bakar mısınız sandalye? Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ebru uyanmadan hızlıca yapmam gerekiyor. Çünkü uyuyalı bayağı oldu. Oh. Şöyle çıkardım. Kutumuz boşandı. Rengi çok güzel. Kullanma kılavuzu ve itinayla kaplanmış bir şekilde paketlenmiş. Şimdi ben bunu hemen açıyorum. Ay, neleri var neleri. Hemen sizi şöyle tek tek ayırıyorum şuralara. Tekerlerimiz. Hayır lütfen ya. Sıcak kadar vidalıyorum. Daha sonra sıkma işlemine devam edeceğim. Büyük görüntüyü görmek için yapıyorum şu anda. Yoksa açılıyor çünkü her tarafı.
Evet, tamam.
Ver Ebru'cum onu.
Al.
Ebrar'cığım pardon. Ters taktık canım benim.
Şey, evet, ters takacağım. Bak elimle bunu ben yaparım, yaparım.
Onu verebilir misin bana? Yapabiliyor musun peki?
Evet yaparım ama ben ama ben de bunun tekerleğini tamir ediyordum.
Evet.
Çünkü ben, ben de yaparım ama bunu yapamıyor.
Be, tamam canım. Birazcık da ben yapabilir miyim?
Bunu birazcık ben yapayım.
Ama bak yamuk oluyor. Düzelteyim mi?
Hayır, ben düzeltirim.
Tamam. Tamam hadi yap. Ama biraz hızlanmamız lazım Ebrar'cığım.
Ama evet.
Dur birazcık yapayım.
Ya, ya birazcık da ben yapayım.
Tamam dur biraz sıkayım sana vereyim tamam.
Ya sesin de ben.
Al sık hadi. Al. Sık. Ama bak yapamıyorsun.
Ama yaparım.
Tamam sen onu yap ben de bunu takayım o zaman.
Tamam, sen de onu tak.
Hadi sen onu yap.
Bak yapıyorum bile.
Aferin sana.
Yaptı bile.
Bravo. Şimdi bunu bana verebilir misin?
Al, tane sen ya.
Şimdi de ben yapayım, sıra bende.
Al.
Teşekkür ederim. Bak burada bir tane daha var. Sen de bununla yapabilirsin onu.
Tamam, çok istedim. Aa dur, eksik bir şey de unuttum.
Evet, eksik bir şey unuttun.
Evet ama eksik bir, bir tane eksik bir unuttum.
O tarafa değil, diğer tarafa.
Böyle mı?
Hı hı.
Ama yapamam.
Şimdi ben takayım, sen sık, olur mu?
Yapamıyorum. Aa bu gerçek. Bu ya. Türkiye. Onu nerede ama?
Evet. Son olarak bunu da ekliyoruz ve bitiriyoruz. Setimiz bitti. Evet.
Bitti mi?
Bitmek üzere.
Bitirme, bitirdim mi?
Hadi git odadan bir tane bebek getir, içine koyalım Ebrar. Koş.
Babam beni ama bebeği bulamıyorum.
Bunları kaldıralım. Benim odaya git. Benim odada oyuncak kutusu var ya, onun içerisinde.
Bu mu?
Aa, evet. Koy bakalım içine.
Tamam, yaptım.
Ay çok güzel oldu. Bakar mısınız? Hadi gel bir deneme yapalım Ebrar'cığım, dur.
Bitireyim.
Sür bakayım.
<laughs> Bu kahveyi bulun.
Tamam, şöyle gösterelim. Bakın. Bu bir puset değil mi?
Evet, bu, bu bir poşet.
Bakın bu bebek bizim. Şöyle e, içinde bir tane ince de olsa bir minder, minder koymuşlar. Yastığı falan hiçbir şey yok. Ee, şöyle bakın.
Burada yok.
Şurada güzel böyle kalpli kalpli desenleri var.
Tamam. Hmm.
Aynı şekilde kenarlarında da. Çok sağlam oldu.
Bebeğimiz var bizim.
Ee, bir ve iki yaş üzerine ait bir setimiz var artık. Ebru'nun tepkisini de çekmeye çalışacağım. Ee, çekebilirsem eğer uyandıktan sonra videoya eklemeyi düşünüyorum. Ee, o zaman ne diyoruz? Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ebrar'cığım bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Ne söylemek istersin?
Emişa, em, çayı biz artık em, em, annemiz çok gitti.
Söyle.
Çantamızı almaya gitti. Babamla gitti, ablamla gitti.
Evet, şimdi
Şimdi de gelecek geri. Çantasını alacak gelecek. Şimdi de beni sevecek.
ama bir şey demiştik.
Şimdi de em, oturacak ve yemek yiyecek ve Hmm, doğrayacağız yemeğimizi ve yemeğimizi kaşıklayacağız, yiyeceğiz.
Dur.
Şimdi de elma koyacağız ve yiyeceğiz yemeğimizi.
Kaşıklayacağız. Ebru, bir şey söyledik.
Şimdi de gideceğiz eve. Şimdi de Görkemler oturacak. Şimdi de biz geleceğiz geri.
Hiç merak etmeyin. Ben oraya güzel bir altyazı ekleyeceğim. Ebrar'cığım, kanala abone olun der misin?
Ne? Evet.
Söyle.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın de. Bay bay. <laughs> Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın de.
Bebek yapmayı unutmayın be.
Bebek yapmayı unutmayın dedin ama. Beğenmeyi,
Beğenmeyi,
abone olmayı
abone olmayı unutmayın.
ve dur ve yorum yapmayı
Ve dur. Ve yorum yapmayı ve unutmayın şimdi.
unutmayın. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.
<laughs> İkra ver. Ebru'cum. Ebru bak bak.
Ebru bak bak.
Şuraya bakar. Bana bakma kızım. Bak.
İkraya bak ikraya.
Sana ne almış ablacığım? Aman Allah'ım, çok güzel.
Ana mutfak seti aldım.
Harika. Tam istediğim.